Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle chess nokta com üzerinde on dakikalık satranç oynayacağız. Rakibimiz Gena bin dokuz yüz elli beş. Ustalık yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Evet, rakibimiz çok sert Blackmar Diemer Gambit'ini oynamak istiyor. Tabii fil F beş ile engellemeye çalışabilir ya da C beş ile karşı atak yapabiliriz. Doğrusu evet, iyi bir teorik e, bilgi gerektiriyor. <laughs> Hmm. Şimdiden düşünmeye başlamak iyi bir hareket olmayacak. O yüzden C beş oynayayım ve rakibimiz ne yapmak istiyor anlamaya çalışalım. E dört oynayıp bilgimizi sınayabilir. Evet, şimdi aldıktan sonra at C altı yapabiliyor olmak aslında bize iyi bir olanak veriyor. Bunu hemen düşünüyorum o yüzden. Çünkü normal şartlarda sanki böyle yapmak istemiyor gibi. Aldı, daha sonra vezirle alıp kaçıp uzun rok yapmaya çalışacak diye tahmin ediyorum. Direkt at C altıda oynayabilirim bu arada. At C altı, D C beş oynayabilir. Daha sonra E dört yapmaya çalışabilir belki. Neyse, alalım. Ee, vezirle alınca at C altı oynayalım söz verdiğimiz gibi. Ve şimdi büyük ihtimalle vezirini kaçtıktan sonra bir yerlere uzun rok yapıp E dört yapmaya çalışacak. F üç hamlesini anlamlı kılmak zorunda rakibimiz. Blackmar Diemer Gambit'inde olduğu gibi. Normalde at C üç at F altıdan sonra direkt D dört de oynanabiliyor bildiğim kadarıyla. Rakibimin yaptığı gibi de oynanabiliyor. Şimdi D dört oynamak gibi bir imkan var. Kullanabilirim. Çünkü at E dört iyi bir hamleye benzemiyor. Ve fil F altı oynamak zorunda olabilir. Ancak bu her halükarda hoşuma gidiyor. O yüzden D dört oynayacağım. Önce oynayıp sonra düşüneceğim ve en azından e, rakibimin açılış fikri açılış fikri biraz tuhaf durmuş olacak. Evet, bu at nereye gidiyor? Çok da anlayamadım doğrusu. Öte yandan atı kovalamasam da E beş oynasam ne olur? Onu da merak ediyorum. E beş daha sonra A altı yapsam. O da fena durmuyor. A altıya at A üç oynayacak. Peki E beş oynarsam, ondan sonra A altı oynarsam atı oraya kaçtığında filin e, avlayabileceği bir noktaya gelebilir. Veya fil B dört oynayabilirim belki duruma göre. O yüzden çaktırmadan mı oynasam? Çünkü E beş fil F altı aldığı zaman at C yediden çatal atmak istiyor. G ile vurmak zorundayım. Ee, C üç veya E üç oynuyor. A altı oynuyorum. Evet, değerlendirmesi zor. Ama birazcık daha rakibimi zorlamaya çalışmak istiyorum. Nasıl zorlamak? Yani buradaki hamleyi düşünsün diye en azından. Örneğin bu tip bir hamle yapması benim hoşuma gider diye varsaymıştım. Çünkü rok attığı taraftan atını C üç karesinde koymak zorunda, A üç karesinde koymak zorunda kalacak. C üçe koyamıyor çünkü alabiliyorum, açmaz da değilim. Ve şimdi belki basitçe alıp saldırımızı devam ettirebiliriz.
Tabi atı köşeye mıhlamak da mümkün ama gelişimde çok geri kalmak istemiyorum. Vezir D beş de uygun bir hamleye benziyor aslında. Ee, A iki karesini tehdit ediyoruz. Yani birden fazla ilginç olanak var. Belki önce vezir D beş, rakibi C dört gibi bir hamleye mecbur bırakmak iyi midir? Evet, C dört oynuyor. Ne oluyor ki? Alsam, sonra vezir E yedi oynasam. Şah B iki mi oynamak zorunda? Vezir D üç mü oynayacak? Sonra fil E altı gelsem. Sanki taşlar otomatik yerlerini bulacak gibi hissediyorum. O yüzden bu şekilde oynamak on dakikalık satranç için uygun olabilir. Belki vezir D altı daha iyi olabilirdi. At D beş gidebilmek amacıyla açmazdan da çıkıyoruz. Fil F beş feda yapabilir miyim? Aldım, vezirle şah çektim. Bir şey olmuyor galiba. Fil E altı oynayabilirim. H altı oynayabilirim. Peki fil E altı oynayalım. Bakalım nasıl tepki verecek rakibim. Her şeyi korumaya çalışıyor ama e, pozisyonu zor gibi görünüyor aslında. At D beş zıplayabilirsem oyun bitecek. O yüzden vezir C beş gelip daha sonra at D beş oynamak isteyeyim. Almak zorunda sanırım. Aynı zamanda çaktırmadan böyle bir tehdit de yapıyoruz. E, ters kanada roklu pozisyon oldu gibi oldu aslında ama ben henüz rok atmadım. Ve güvenli bir şekilde rok da atabilirim aslında. Evet, bunu alacağım. Ara hamle yapamıyorum. Evet, pozisyonumun çok iyi olması lazım. Ve rakibim inatla yavaş oynamaya devam ediyor. Vezir D beş, vezir B üç oynayabilir. Ama vezirimin pozisyonunu değiştirebiliyorum. Vezir A beş gibi bir hamle ile. İşime yarıyor mu bilmiyorum. At A beş mümkün. At C dört fikriyle. Ve daha sonra vezir B beş veya at A üç yapmak ya da at E üç gitmek için. Rakip taş gelişmiyor. Fillimi almaya çalışıyor. Ama bu arada ben e, saldırma hız kazandırabilirim at A beş ile. Çünkü fili bu tarafa çıkması demek C dört karesinin kontrolünü bırakması demek. Kale C sekiz oynamak istiyorum. Belki fil e, H üç hamlesine de fil C dört oynayabilirim. E, çok iyi bir pozisyonum var. At E üç karesinde de çok güzel görünüyor. Kale C sekiz de güzel görünüyor. Merkezi de parçalamıyor rakibim. Merkezi parçalasa iyi ederdi aslında. Şimdi at C dört çok ciddi bir tehdit. Rakibin bütün piyon formasyonu zor durumda kalıyor bu şekilde. Blackmar Diemer gambitine karşı oynadık ama rakibimiz F üç hamlesiyle başladı. Belki tam gambit yapmak isteseydi direkt E dört oynayabilirdi.
Açılışı kısaca gözden geçirebiliriz. Aslında ustalık yolunda videoların arasına e, açılış videoları da serpiştirmek istiyorum. Ama dikkat ettiyseniz ben de açılışları çok fazla en azından e, önemsemeden devam edebildiğim için bu seviyelerde yani uzun bir süre aslında böyle devam edilebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla açılış videosu yapmanın ekstra bir e, önemi olmayabilir ama bu açılışların önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Bu arada vezir D beş hamlesini kaçırdım. Konuşacağım derken vezir D beş hem kaleyi hem de A iki karesini istiyordu. Ziyanı yok. O filini G ikiden çıkmak istiyordu. Aslında fil G iki de o kadar kolay olmayabilir at E üçten ötürü. Evet, pek çok artık iyi devam yolu var benim için. Bunlardan bir tanesi vezir B beş. Vezir kapatmak zorunda kalıyor. Ve at A üç ile vezirini alabiliyorum. Örneğin şu anda vezir kazanabiliyorum. Dolayısıyla herhangi bir şey yaptığım için üzülmeme gerek yok. Vezir B üç tek hamle ve at A üç alınca açarak saldırı yapmış oluyorum ve oyun bitiyor. Ee, yani oyun bitiyor derken kastettiğim şey tabii ki devam edilebilir ama devam etmese daha iyi olur. Evet, üstüne bir de E üçe gidiyor at. Çok fazla şey kazandıracak bize. Ve oyun bitmiş olmalı. Rakibimiz bin dokuz yüz seviyesi için aslında biraz e, aceleci oynadı bence. Yani çok daha sağlam oynayabilirdi. Açılışta çok agresif başlayıp sonra çok yavaş hamleler yaptı. Prensip olarak eğer açılışlarınız agresifse e, tabiatı gereği agresif oynamayı sürdürmek zorundasınız. Çünkü tavizler veriyorsunuz. Örneğin rakibimin F üç hamlesi gibi açılışta bir taviz veriyorsunuz. Bu taviz atın F üç karesinde gidemiyor olması gibi bir taviz. Dolayısıyla rakibimin aslında böyle oynama lüksünün olmadığını söyleyebiliriz. Bu arada e, hangisi daha hızlı kazanıyor? Kale C sekiz mi, vezir C beş mi? Bir tanesi e, yani şu anda kaleyi alabiliyorum tabii ki ama amacım artık burada kaleyi almaktan öte hızlıca kazanca gitmek. Peki vezir A beş direkt oynayabiliriz. Buradan buradan şah çekip C ikiyi almak için. Peki vezir A beş oynayayım. Şu anda birkaç hamlede mat istiyorum. Kale D üç oynasa da mattan kurtulamıyor sanırım. Çünkü şah, şah çekip mat ediyorum. Kaleyi bedava vermek zorunda olabilir. Evet, o mat olmayı tercih etti. Şah, vezir. Evet, hızlıca bir analiz yapabiliriz. Ee, en azından açılış hakkında belki biraz konuşma şansımız olabilir bu şekilde.
Ee, evet, chess nokta com ya bağlantıda sorunum var ya da yüklenmiyor. Neyse biz baştan başlayalım. O, o sırada belki yüklenir. Ee, evet. D dört Blackmar Diemer Gambit'i direkt E dört hamlesinden sonra F üç oynandığı zaman oluyor. Ancak evet, diğer tarafta e, hazır bağlantıyla ilgili sorun yaşıyoruz diyor. Peki. F üç, C beş aslında tabii ki normal de oynanabilir. E altı gibi ya da fil F beş gibi. Fakat fil F beş oynamanın bir zafiyeti var. O da beyaz fikrini değiştirip E dört sürmek yerine piyonunu E üçe yerleştirip kanat saldırısı yapmaya çalışabilir. Böylece aslında F üç hamlesinden faydalanabilir. Yani demek istediğim şey hep bunun üzerinde kurulu. F üç hamlesini yapıyorsanız onun ruhuna uygun oynamalısınız. Yani konumsal ilkeleri çiğniyorsunuz. Demek ki agresif oynayacaksınız. Ee, dolayısıyla bir dakika. Ee, site yeniden yüklensin. Peki. Kusura bakmayın. Şu anda bağlantıda bir sorun yok aslında ama bağlantıda sorun var dedi. Aslında genel olarak açılışları da çalışmak için ee, evet gelirse uygun bir veri sunuyor bize. D dört, D beş. Evet, bu seride klasik oynayacağımı söylemiştim. D dörde D beş yapacağım. E dörde E beş yapacağım demiştim. F üç dediğim gibi Blackmar Diemer Gambit'i E dört ile başlayan varyant. Alırsanız F üç oynuyorsunuz ve artık siyah bir yola girdi. Ya alacak onu ya korumaya çalışacak. Devam edecek bir şekilde. Tabii ki bunu atla almak da mümkün. Bunu da başarabiliyoruz. Çünkü eğer materyal öndeyseniz taş değişmeniz iyi olacağı için bu şekilde rakibin yapacağı baskıdan biraz kurtulmaya çalışabilirsiniz. Bense e, F üçe karşı C beş oynamayı tercih ettim. Dediğim gibi E altı hamlesi de mümkündü. C beş. Rakibimin burada yanlış hatırlamıyorsam E dört oynaması lazım yine de. E, fikir az önce yaptığı gibi bunu vezirle almak ama fil B beş oynamak olması gerekiyor. At C altıya fil B beş oynaması lazım. Bu ne kadar iyi bir varyant söylemesi zor ama en azından F üçün hakkını vermeye çalışıyor. Ee, yanılmıyorsam fil D yedi oynayacağım. Veziri isteyeceğim. Alacak. Ee, makine analizi çok bir şey vermiyor ama fille alırsak E beş yapmaya çalışıyor. Bunu biliyorum. Öyle değil mi? Yanlış mı biliyorum? Fil C altı yanlışlık E D beş alarak oynayabilir demiş. Evet, bilgisayarla analizi yapmak çok mantıklı değil. Çünkü hem bilgisayar çok hızlı değil hem de biz çok bilgi sahibi değiliz. Ama ben böyle oynandığını sanıyorum eğer rakibim böyle devam edecekse. Ya da şöyle devam edilebilir belki. Vezirle aldım örneğin. Fil B beş oynandı. Ee, Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Ha, pardon. Vezir D dört, E altı. Ha, evet, bununla karıştırdım galiba. Fil G beş, at C altı, şimdi fil B beş. E, böyle bir varyantla karıştırmış olabilir ama çok fazla varyant var zaten. O yüzden sonra E beş yapmak istiyor. Şimdi veziri istiyoruz. Alıyor. Eğer fil alırsanız E beş var. Tehlikeli olabilir çünkü alıp bunu almak istiyor. Örneğin fille alamıyoruz artık. E beş oynuyor. Böyle oynarsak alıyor. Bunu oynarsak bunu da alıyor ve çatal atıyor. Böyle bir varyant olduğunu söyleyebiliriz. Neyse, açılış çalışmanın e, kesinlikle önemli olduğunu söyleyebilirim ama belli bir yere kadar belli fikirleri bilmeniz ve oynadığınız oyunları analiz etmeniz, repertuar oluşturmanız bu anlamda yeterli olacaktır. Yani E dörde E beş, D dörde D beş çok uzun bir süre sizi götürebilir. Çünkü gördüğünüz gibi e, hesapla aslında işimizi görmeye çalıştık bu oyunda. D dört oynadık. E, bu pozisyonda at B beş hamlesinin kötü olduğunu söyleyebiliriz. Rakibim çok çabuk sanki kaybetti gibi. Bir de üzerine rok attı. altıdan sonra da fil A üç, daha sonrasında vezir E yedi. Bunu beğenmiyor makine. Soru diyor. Vezir D altıyı beğeniyor tabii ki söylediğimiz gibi ama bu da tabii ki üç, eksi dört, eksi üç. Fil E altı, şah B bir, vezir C beş. Bunu da çok beğenmiyor ama eksi beş veriyor yani. Fil F altı sanıyorum çok daha hızlı kazançlar var. Eksi on veriyor şu anda. Örneğin ben rakibimin yerinde olsam, bu açılışı oynamak istiyorsam e, belki Jobava'nın oyunlarını inceleyebilirim. O çünkü fil F dört ile oynuyor. Ve daha sonra F üç, işte az önce gösterdiğim gibi fil F beşe karşı G dört H dört yapmaya çalışıyor. Oyun, onun oyunları incelenebilir. Ya da bilmiyorum, daha sağlam sistemler tercih, tercih edilebilir. Çünkü konumsal olarak zafiyet verdiğiniz zaman birazcık e, atak oynamanız, agresif oynamanız gerekiyor. Bilmiyorum, rakibime belki burada hani taktik çalışması tabii ki gerekecek. Hepimizin taktiğe ihtiyacı var ama oyun incelemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Oynadığı açılışla ilgili tam hakim değildi sanki. Ee, ben de belki tam hakim değildim ama en azından birkaç şey hatırlıyorum ve yolumu bulabilecektim biraz hesap yaparak. Ama rakibim bana sorun çıkartmadı çok fazla. Genel olarak zaten e, en çok kafamızı kurcalayan şey bu. Ne kadar açılış çalışmalıyız, ne kadar soru çözmeliyiz, ne kadar e, oyun incelemeliyiz. Hepsini dengeli yapmak lazım ama açılış çalışması bence biraz e, yanlış irdeleniyor. Yani en azından belli bir seviyeye kadar açılış çalışmasını oyun inceleme temelinde tutmanız gerekiyor. Belki çok sonra açılış çalışmaya başlayabilirsiniz çok ciddi bir şekilde. Ama e, oyun inceleme temelinde devam ederseniz eski dünya şampiyonu Robert James Fischer gibi e, aslında büyük ihtimalle ihtiyacınızı karşılayacaksınız. Çünkü Fischer biliyorsunuz satrancı böyle çalışan birisi. Ne zaman görseniz elinde bir dergi, bir kitap var ve oyun inceliyor. E, tek başına çalışan birisi. E, daha sonra Lombardi onunla yardımlaşıyor ya da Larsen'dan yardım alıyor ama o zaman çoktan çok büyük oyuncu olmuş oluyor. O zamana kadar tek yaptığı şey oyun incelemek olarak özetlenebilir.
Burada rakibime eğer F üç oynuyorsa veya E dörtten sonra F üç oynuyorsa bununla ilgili oyun incelemesini öneririm. Çünkü rakibimiz büyük ihtimalle hiç incelemediği yerlere girdi iki üç hamle sonra ve e, bilmiyorum tecrübesi de yok muydu acaba? E, ya da beni hafife mi aldı? Çok iyi bir oyun sergileyemedi. Dolayısıyla aslında çok seyir zevki yüksek bir oyun olmadı. E, ben oyunun bütün hamlelerini incelemedim. Son bölümde çünkü birden fazla kazanç olduğunu düşündüm. Yani burada örneğin vezir D beş hamlesi var diye düşünmüştüm ama makine at C dördün daha iyi olduğunu söylüyor. Yani vezir D beş de burada güzel e, tehditler yapıyor tabii ki ama e, at C dört de gayet güçlü bir fikir. Vezir B beş at A üç fikriyle ve engelleyemiyor zaten. E, ve vezir kazanıyoruz en az. Daha sonra mat da yapmayı başardık. Evet, aslında kısa bir oyun oldu ama birazcık en azından nasıl bakılması gerektiğine dair konuşmuş olduk. Belki bundan sonraki ustalık yolunda videosuna arada bir açılış eklemesi yapabiliriz. E, açılışlarla ilgili kısa bir e, örneğin beyazlarla E dört oynayan bir oyuncu nasıl devam etse çok çalışmadan belli bir yere gelebilir. Çok açılış çalışmadan belli bir yere gelebilir. Ve e, nasıl oyun incelemeli üzerine belki konuşabiliriz. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın.